Ya ben, ya ben ne güzel şurada hep birlikte keyifle bir yemek yiyecektik. Ah, şu misafirinizle de tanışmaya can atıyordum. Neydi adı?
Teo.
Heh. Neyse artık selam söylersiniz.
Hı.
Size afiyet olsun, bize müsaade.
Belgin Hanım kalsaydı Teoman Bey birazcık da onun için geliyordu.
Olmaz! Yani bana kimse Belgin gibi bakamaz. Ben hastayken Belgin'imi daima yanımda isterim.
İstersen Berrak gelsin seninle.
Olur. Olmaz. Yürü Belgin, gidiyoruz.
Ah, ah.
Ay şansa bakın. Siz çıkmadan geldi Teo.
Neyse canım, en azından bir tanışmış oluruz. <laughs> Açsana kapıyı Hulusi.
Vahi Bey.
Teo!
Belkıs'cığım, canım.
Hayatım yol versene Teoman Bey'e.
Canım, nasıl özlemişim seni.
Ben de seni Belkıs'cığım. Kızım alıver şunları sana zahmet.
Ay ne zahmet ettin Teocuğum.
Canım dostum, biricik Belkıs'ıma az bile.
Ah canım benim.
<laughs>
<laughs>
Misafirleriniz kalkıyorlar mıydı? Benim yüzümden değildir inşallah. Yoksa çok üzülürüm.
Yok yok, eşim biraz rahatsızlandı da.
Aa,
İnşallah başka bir zaman oturur konuşuruz Teoman Bey.
Ne zaman isterseniz emrinize amadeyim hanımefendi.
aa,
Tekrar geçmiş olsun beyefendi.
aa.
<laughs>
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, sağ olun.
Güle güle.
Aa,
<laughs> Canım benim.
Hadi gel Teoman'cığım.
Buyur.
Aa,
aa, aa. Hadi, hadi. Ay, hadi, hadi yürü. Geç, geç, geç.
aa, dur. Ay Hulusi yavaş ayol.
Geç.
Araba kaçmıyor ki.
Belgin, bir an önce evimize gidelim. Sıcak yatağıma uzanayım istiyorum Belgin'cim.
Çok hoş birine benziyor bu Teoman Bey.
Ya ya ya. Keşke hasta olmasaydım da oturup hoşbeş edebilseydik. Oğlum Hulusi, iyi yırttın. O hengamede tanımadı seni. <laughs> Hı?
Hulusi. <laughs> Peki Hulusi. Benim oğlum ben. Tanımadın mı? Janti Teoman. Polatlı'dan. Hayatta bırakmam seni. İn çabuk içeceğiz bu akşam.
Belgin, kurtar beni.
Direnme Hulusi, direnme.
Şey Teoman Bey rahatsız biraz Hulusi.
Ha,
Yok bir şey, turp gibi turp. Askerde de böyleydi bu. İçtimadan yırtmak için ah karnım, of kafam. Yemezler Hulusi. Hadi gel Hulusi.
Ya hastayım.
Gel, gel.
Belgin.
Gel Hulusi.
Aa, Belgin. Aa, ya hastayım ya.
Yorma beni Hulusi. Gel Hulusi.
Ameliyat mı?
Ya ameliyat dediysek basit bir şey.
Ha. Cırt kesiyorlar, tık alıyorlar, şak kapıyorlar, hop kalkıyorsun yürüyorsun.
Ay ya kalkıp yürüyemezsem?
Oo.
E ben taşırım seni.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ben şuna su koyayım.
Benim bir telefon açmam lazım.
Neymiş?
Böbrek.
Böbrek dedin değil mi?
Evet.
Bir an bebek dedin sandım. Yani hızlı söyledin ya, böbrek, bebek benziyor.
Hı?
Neyse boş ver. Yapabileceğim bir şey var mı?
Yok, sağ olun.
İyi. Ben daha fazla rahatsız etmeyeyim o zaman. Geçmiş olsun demek için gelmiştim. Ha, bir de...
İyisin değil mi?
Hı hı.
Naz Hanım. Bekleyin isterseniz. Birlikte çıkarız birazdan.
Burada kalmayacak mısın?
Gerek yok. Sadri ile Filiz var.
Filiz Hanım meşgul, şu anda konuşamaz, birkaç saat sonra ara. Şu anda kapısını vurduğun kişi sana cevap veremiyor baba. Kapsam alanı dışında ya da gönlü yaralı olabilir. Üstüne gelme.
Oğlum sabahtan beri çıkmadın odandan, hiçbir şey de yemedin.
Ders çalışıyorum baba.
Tavanda mı yazıyor cevap şıkları? Hadi in aşağı, ayıp oluyor. Bir sürü misafir var. Gel bir merhaba de.
Baba hiç uğraşma, yerimden kımıldatamazsın beni.
İyi, sen bilirsin. Ablan da sen de beni zor durumda bırakmaya bayılıyorsunuz. O da yok ortalıkta. Sen yine bir derece. En azından senin yerini biliyorum. Hmm.
Filiz Hanım meşgul, şu an konuşamaz, birkaç saat sonra ara. Aramam Filiz Hanım. Sen erkek arkadaşına telefonu açtırıp azarlar gibi Filiz Hanım meşgul, şu an konuşamaz, birkaç saat sonra ara dedirttin ya. Ölsem aramam. Bu aşkı kalbime gömerim, asla aramam. Ve işte şu anda gömdüm. Hadi geçmiş olsun. Alo Filiz? Ee, inan ben de şimdi seni arayacaktım.
Uydurma. Ya sekiz saat oldu. Birkaç saat sonra ara demedi mi sana telefonda Sadri?
Sadri. Ha tamam, Sadri'ydi değil mi o sizin yanınızda çalışan? Tamam, ben tanıdım zaten onun sesini. Ee, arayacaktım, test çözmeye daldım. Neredesin sen? Ne? Hemen geliyorum.
Ay ilahi Teoman Bey. <laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Alemdir Teo.
Ne oldu?
Teoman Bey bir anısını anlattı. <laughs>
Hay Allah, kaçırdım.
Dert etmeyin Vahi Bey. Bu anılar muhabbetin peşrevidir. Daha askerlik anıları var sırada. Değil mi tertip?
Aman canım, askerliğin ne anısı olacak? Nöbet tut, selam ver.
Tabii tabii. Hafta sonu izne çık. Yedek subay üniformalarını çek, Kızılay'da sağ solu kes. Akşam çek jantileri. O pavyon senin, bu pavyon benim. İnanmazsınız Belgün Hanım. Bu Hulusi pavyonda bir eliyle dansöze para yapıştırırken diğer eliyle de nişanlısına mektup yazardı. Hay Allah. O zamanlar nişanlı olduğunu bilmiyor muydunuz yoksa?
Bilmez miyim?
Aa,
O saf kızcağızla sonra evlendi.
dilinden düşürmezdi sizi. Her anı sizinle doluydu.
Belli, baksanıza pavyonda bile aklından çıkmıyormuşum.
Vay, doldur şunu.
Teocuğum seni de evlendiremedik bir türlü. Ay hani o manken bir kız vardı.
Hangisini diyorsun Belkıs?
Bitmez bunda manken fotomodel. Bir ara podyum Teo diyorlardı buna. <laughs> Mankenin biri inmeden öteki çıkıyordu podyuma.
Ama işte hepsi boş. Bekarlık benim kaderim galiba.